Efendim Berrin Hanım.
Aylin'cim merhaba.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol tatlım. Müsait misin? Sonra da arayabilirim seni.
Müsaitim, buyurun.
Görüşmelerimizi tesadüfe bırakmayalım demiştik. Eğer sen de istersen bir kahve içelim diye aradım.
Bugün başka işlerim var, kusura bakmayın.
Ya öyle mi?
Evet, doğum günüm benim bugün. O yüzden pek müsait değilim.
Aa, doğum günün kutlu olsun Aylin'cim. Ama bugün en mutlu günün. Niye sesin bu kadar kötü geliyor?
Yo, iyiyim, bir şeyim yok, sağ olun.
Sen öyle diyorsan. Ama ben yine de çok görmek isterdim seni.
Yarın müsait misiniz? Yarın olsun isterseniz.
Çok sevinirim. O zaman buluşma yeri için ben seni tekrar arayayım, olur mu?
Olur tabii.
Tamam. Görüşürüz Aylin'cim.
İyi günler. Efendim Berrin Hanım.
Ah Aylin'cim merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim canım, sağ ol. Nejat Bey yanında mı?
Yok, toplantıya gitti şimdi. Ya Berrin Hanım, ben bugün arabasızım da siz bana konum gönderseniz ben taksiyle gelsem olur mu?
Aa, hiç taksiye gerek yok canım. Ben hemen bir araç yolluyorum sana.
Aa, yok, siz hiç zahmet etmeseydiniz ben gelirim.
Hiç zahmet falan olmaz. Lütfen itiraz istemiyorum. Hemen araç yola çıkıyor ve geliyor.
Peki tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam, görüşürüz Aylin'cim. Bay bay.
Tatlı bir yalanla başlar bütün bu hikaye. Küçük bir melek çağrısı beyazlar içinde. Kimler kimlerle rastlaşır oyunlar içinde. Bunlar bir masal mı sizce? Ah bilmem ne ola. Bilmem kimleyim, belki zor bir haldeyim. Bakma bana sen, ben böyleyim. La la ne ola, la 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 ne ola, la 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 ne ola. Bilmem kimleyim, belki zor bir haldeyim. Bakma bana sen, ben böyleyim. La la ne ola, la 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 ne ola, la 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 ne ola. Ne ola, ne ola,
Buradan buluşacağız, emin misin?
Evet, buraya getirmemi söylediler.
Nejat? Aa, dur dur bekle dur daha gitme dur. Yani ne işin var senin burada?
Ben de sana aynını soracaktım. Senin ne işin var burada? Beni Berrin'in...
Beni Berrin Hanım arıyor.
Aç bakayım.
Efendim Berrin Hanım?
Aylin'cim, bana kızmamışsındır umarım. Ben doğum günün olduğunu öğrenince size bir sürpriz yapmak istedim.
Ben, gerek yoktu Berrin Hanım.
Lütfen hediyemi geri çevirmeyin. Bu küçük tatil benden size minik bir hediye olsun, tamam mı?
Zahmet etmeseymişsiniz.
Orada bir rüzgar gülü var. İçinde bir anahtar olacak. Bir de biraz ileride çok güzel bir göl var. Nejat Bey'in çizimlerini sizinle birlikte çok rahatlıkla yapacağını düşündüm.
Peki teşekkür ederiz Berrin Hanım. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Rica ederim. O zaman tekrar doğum gününü kutluyorum. İyi tatiller.
Teşekkür ederim. Ha, Nejat, gel gidelim buradan ya.
Hı.
Yani çok güzel tamam da gitmemiz lazım. İkimizin burada baş başa çok saçma yani. Benim doğum günüm değil zaten, ailenin doğum günü.
Benim de baş başa kalmanın bu kadar kötü hissettirdiğini bilmiyordum seni.
Onu kastetmedim herhalde.
Acaba neyi kastettin? Neyse buraya kadar gelmişken en azından görelim bir etrafı. Suna kadın düşünmüş, jest yapmış bize. Yarın bir gün sorarsa en azından hakim olalım etrafa. Ben gidiyorum, sen istemiyorsan gelme.
İyi tamam o zaman sen bak, ben bekliyorum burada.
İyi sen bilirsin.
Nejat! Nejat! Neredesin? Gel hadi ya. Üf. Nejat. Sana sesleniyorum. Neden cevap vermiyorsun?
Duymadım. Baksana, Berrin Hanım her şeyi düşünmüş. Sürprizlere bak.
Hatta elmalı kurabiye de var burada, sen seversin.
Uf, yemek de mi hazırlamışlar ya? Ay çok güzel, hepsini çok severim bir de tesadüfe bak.
Ne oldu, acıktın galiba.
Yok ya ama yani şimdi tabii küçük bir yemek lazım ucundan, ayıp olmasın.
Tabii tabii, ayıp olmasın, yemek lazım.
Değil mi? Yemeklerin hepsini çok seviyorum ama şu var ya o elmalıya yani <clears throat> onu yemezsem olmaz. <laughs>
İstediğinden al, hepsi senin için.
Hı? Bir lokma ya zaten bir tane. Şu değil.
Ya oturup yesene. Şuraya otur ye.
Yok ya gitsek iyi olur.
Niye şu an başka bir yerde mi olman gerekiyor? Ben sana burada kalalım, buraya yerleşelim falan demiyorum ki. Bak ne güzel, mis gibi hava. Soframız güzel, manzaramız güzel. İnsanlardan soyutlanmışız. Kimse bizim burada olduğumuzu bilmiyor.
Bilmiyor değil mi? Söylemedin.
Hayır, söylemedim.
Ne bileyim hani böyle laf arası şirkettekilere, Hande'ye falan.
Söylemedim, niye söyleyeyim ki? Zaten sürpriz oldu yani bana da.
Niye?
O kadar iştahlı yedin ki canım çekti.
Sen güzel kahvaltı etmedin o yüzden.
Evet, o yüzden biraz yiyeceğim. Sen de yemek istiyorsan oturursun, yeriz beraber.
Ne yapıyorsun ya? Niye aldın onları önüne?
Oturmayana mama yok. Yemek istiyorsan karşıma geçip oturacaksın.
Tamam o zaman. Oturayım. Yani bunları yedikten sonra gideriz. Oturacağım. Vallahi oturacağım ya.
Önce otur.
O zaman yedikten sonra gideriz. Öyle yaparız. Tamam.
Ha. Oo, afiyet olsun.
Oh. Vallahi bütün masayı yedik ya.
Ben fazla yemedim. İçli köfte vereyim mi? Aa, bitmiş, o da bitmiş. Tüh.
Üf, tamam yedim. Ne var yani? <laughs> Hadi gidelim artık.
Ben gelmeyeceğim. Ya hava güzel zaten. Biraz yürüyüş yaparım. Hatta çizimleri de yanıma alırım. Takılacağım yani.
Ama yemekten sonra gideriz demiştik.
Ben öyle bir şey söylemedim.
İyi ben taksi falan çağırayım o zaman, ne yapayım?
Bol şans.
Niye öyle dedin?
Ya buraya kadar taksi geliyorsa git ya. Merak ettim. Bak bakalım.
Doğru söylüyorsun ya. E ne yapacağım ben?
Yani bir alternatif. Benimle yürüyüşe gelebilirsin.
Yok tamam ben bir yolunu bulacağım.
Sen bilirsin. Hoşça kal.